Dünya iki bin on dörtte kanser ilaçlarına yüz milyar dolar harcadı.
Önce bir tane alıyor.
Kanser tedavisi için her geçen gün yeni yöntemler deneniyor, araştırmalar sürüyor. Her yeni çıkan tedavi yöntemiyle birlikte masraflar da artıyor. Amerika Birleşik Devletleri Sağlık Enformasyon Enstitüsü'nün yaptığı araştırma sonuçları da bunu gösteriyor. Tüm dünya genelinde kanser ilaçları için yapılan harcamalar iki bin on üç yılına göre yüzde onluk bir artış göstererek ilk kez yüz milyar dolara yükseldi. Yeni çıkan kanser ilaçlarının daha pahalı olmasıyla bu harcamanın daha da artması bekleniyor. Bu durum ilaç endüstrisini iyimserliğe sevk ederken hastaların yeni nesil kanser ilaçlarına nasıl erişeceğine dair soru işareti yaratıyor.
Ne ameliyatı oldu?
Uzmanların tahminlerine göre iki bin on sekiz yılına kadar dünyadaki kanser ilaçları harcaması yüzde altı ile sekiz arasında bir artış gösterecek.